Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni alınan kararlar, kriptolardaki yönlere göre hareketlikler ve meşhur olan cumartesi pazar yine tekrar düşüşler olacak mı? Bu videomda ona değinmeye çalışacağız. Konseyde arkadaşlar long kararı alındı, yani uzun süreli yatırım kararı alındı. Bu da fazla fiyatların inişli çıkışlı olmayacağını söylüyor. Onun dışında Bitcoin'in kırk bin dolar bandına gele-, gelebilmesi için belli bir alışlar ve satışlar da olması gerekiyor. Bunlara bu videomda değinmeye çalışacağım. Gelin hep beraber videomuzu izleyelim. Videomuza geçmeden önce Kahraman İlker kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarınızı atmayı unutmayın lütfen. Onun dışında ücretsiz olan Telegram gruplarıma katılmak istiyorsanız videomun yorumlar bölümünün en üst köşesine linkimi sabitleyeceğim. Onu tıkladığınız zaman Kahraman İlker Telegram grubuma, ücretsiz olan grubuma gelebilirsiniz. Tüm piyasadaki olumlu, olumsuz, inişli ve çıkışlı haberleri Telegram grubumdan da haberdar olmuş olursunuz. Şimdi hep beraber videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bakmış olduğumuz CoinMarketCap'te şu an bir trilyon üç yüz otuz bir milyar dolar civarında para var. Yani her zaman çarşamba, perşembe gününden hafta sonu hazırlıkları başlıyordu. Düşüşler olacak için insanlar panikler içerisindeydi ve büyük de düşüşler oluyordu. Cumartesi pazara kalmadan bir iki gün önceden hızlı düşüşler meydana gelmeye başlamıştı. Ama şu an gerek CoinMarketCap'te biraz miktarlar olarak, para miktarı olarak artışlar hala da devam etmektedir. Yani bu cuma günü olmasına rağmen beklenen o cumartesi pazar düşüşleri gelecek mi? Buna da videomda birazdan değineceğim. Onun dışında baktığımız zaman Bitcoin güzel bir şekilde ilerlemesine devam ediyor. Şu an otuz iki bin dört yüz kırk iki dolar bandında ilerliyor. Ethereum'da iki bin altmış dört bandına doğru geldi. Yavaş yavaş adımlarla, sağlam adımlarla çıkışlarını sürdürüyor ve CoinMarketCap'e de yavaş yavaş para girişleri oluyor. Onun dışında baktığımız zaman Bitcoin'in dominansı yüzde kırk yedi nokta seksen yedi olaraktan değişmeden devam ediyor. Bu da bizim için güzel bir dominans etkisi yaratıyor. Çünkü baktığımız zaman önceden Bitcoin, Ethereum yükseldiği zaman diğerleri yükselmiyordu. Bunlar sıraya al-, almış oluyorlardı arkadaşlar. Yani önce büyüklerin doyumu gerçekleştikten sonra diğer altcoin'lerin, yani küçük coin'lerin de doyum aşamasına geçiyordu. Bunlar da yavaş yavaş kendini göstermeye başladı.
Şimdi videomuzda yavaş yavaş bunlara tek tek değinmeye çalışacağız. Kimi spor kriptoları söylüyor arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi diğer bu kriptolar yukarı yönlü hareket ettiği zaman spor kriptolar duruyordu veyahut da hafif düşüşlere sebep oluyordu. Ama diğer Bitcoin ve Ethereum'un dışında diğer kriptolar aşağı doğru ibresini aldığı zaman, düşüşler başladığı zaman da spor kriptolar genelde hafta sonları cumartesi ve pazar günleri yukarı yönde hareket gösteriyordu. Onun için ne yapmamız gerektiğini artık herkes az buçuk öğrendi. CoinMarketCap'imize bakıyoruz. Paranın düşüp düşmediğini kontrol ediyoruz. Onun dışında düşüşler oluyorsa ne yapıyorduk? Kendimizi nakite, yani kriptonun yarısını nakite geçirekten bekleme aşamasına geliyorduk. Onun dışında yine ne yapıyorduk arkadaşlar? Düşüşler olduğu zaman spor kriptolardan para kazanma aşamasına geçiyorduk. Bu pazar kazanma aşaması da pazar günü akşamına kadar devam ediyordu. Veyahut da pazar günü öğleden sonra çıkmakta fayda olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında piyasalarda neler oluyor? Şimdi yavaş yavaş onlara bir değinmeye, göz atmaya başlayalım. Bu piyasada bizi neler bekliyor? Hafta sonu düşüşler mi olacak? Yine çıkışlar devam edecek mi konusuna gelince bunlara şimdi değinelim arkadaşlar. Dikkatle bu pro şey kanalımdaki bu yorumu dinlemenizi istiyorum. Eğer düşüşler olacaksa CoinMarketCap'te zaten miktarımızda azalmalar görecektik. Onun dışında her zaman temkinli olalım, stoplarımızı koyalım. Çünkü Bitcoin kırk bin dolar bandına doğru yavaş yavaş hareket geçti. Çünkü harekete geçti. Çünkü Elon Musk da geçen atmış olduğu Twitter'lar, tweetlerinde ve programda Bitcoin'e yeşil ışık yaktı. İleri zamanlarda tekrardan Tesla'yı Bitcoin'e satacağını dile getirmişti. Onun dışında Bitcoin, Ethereum ve Dogecoin'e yatırım yaptığını dile getirdi. Bunlar da bu kriptoların hareket etmesini sağladı ama Dogecoin beklenen hareketliliği göstermedi. Onun dışında Bitcoin ve Ethereum'da güzel bir çıkış elde etmiş oldu. Bunun yansımaları daha devam edecektir. Önümüzdeki hafta içi daha da yükseleceği beklentisinde günümüzde yani duyumlar var. Söylediklerimiz hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerimizi sunuyoruz. Ama hafta sonu düşüşler tekrardan olabilir. Çünkü Bitcoin'in kırk bin dolar bandına gelebilmesi için sağlam şekilde alışlar ve satışlar olması gerekiyor. Çünkü bu alışlar ve satışlar Bitcoin'in daha da ileri doğru ilerlemesine sebep olur. Ama sadece satış olursa ve alış olmazsa bu durum kritiktir. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Satışlar ve alışlara dikkat etmemiz gerekiyor. CoinMarketCap'teki fiyatlara bakmamız gerekiyor. Ona göre kafamızda dünyanın en güçlü silahı olan beynimizi kullanaraktan bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Eğer satışlar ve alışlar olmazsa kriptolar ileri doğru hareket edemez. Zaten Dediğim gibi konseyden uzun dönemli yatırımlar olaraktan kararlar alındı. Bu da bizim için iyidir. Çünkü uzun dönemli olduğu zaman hızlı düşüşlerin önüne geçiliyor. Hacimlerde artışlar olacaktır. Her alışta ve her satışta fiyatların yavaş yavaş yükseleceği anlamına geliyor. Bu da bizim için iyidir. Önümüzdeki bu dediğim gibi bu hafta çok kritikti. Çünkü yükselişler güzel bir şekilde devam ediyor. Eğer bu cumartesi ve pazar günü de herhangi bir terslik olmaz, düşüş olmazsa çok çok güzel bir seviyelere doğru ilerleyeceğimizi ben düşünüyorum. Şu an için herhangi bir korkuya, herhangi bir paniğe kapılmamamız gerekiyor. Ethereum gördüğünüz gibi iyi seviyelerde iyi artışlar gösteriyor. Bitcoin de iyi seviyelerde iyi artışlar gösteriyor. Bunlar için korkulacak herhangi bir şey şu an için yok. Sadece yapmamız gerekenler piyasayı iyi bir şekilde analiz etmek, yorumlamak ve onu uygulamaya geçmektir arkadaşlarım. Diğer konulara gelince arkadaşlar onlara da bir kısa kısa değinmek istiyorum. Değerli zamanınızı da fazla almayacağız. Evet arkadaşlar, burada öğrenmemiz gereken en önemli konulardan bir tanesi de sabırlı olduğumuz zaman her şeyi gördüğünüz gibi tekrardan yerine geleceği anlamına geliyor. Yani aldığımız bir kripto belli bir zaman sonra sizlere daha da fazla kazandıracaktır. Yüksek tepeden aldığınız zaman bile sizlere karlı bir şekilde sizlere para kazandıracağını görebilirsiniz. Öncelerden arkadaşlar CoinMarketCap'e daha önce dediğim gibi üç yüz milyar dolar civarında para vardı. Şu an hiç beğenmediğimiz parada bile bir trilyon üç yüz otuz iki milyar dolar civarında para var. Yani bu da yaklaşık dört katı kadar artmış arkadaşlar. Zamanında Bitcoin, Ethereum bunlar komik rakamlardaydı. Şu an beğenmediğimiz rakamlarda olması bile ileri zamanlarda bunların da bizlere komik rakamlara olduğunu göreceğiz arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Aldığımız zaman sağlam kriptoları almaya çalışıyoruz. Bilinçsiz bir şekilde kripto almadan hareket etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle hareket ettiğimiz zaman gerçekten bizleri yani yüzümüzü güldürecek kriptolar olmasına özen gösterelim. Boş kriptoları almamaya çalışalım arkadaşlar. Biz gerek Telegram olsun, gerek benim özellikle önem verdiğim havuz grubunda olsun, bayram harçlığı niteliğinde ve bazı kriptoları da sizlere söylüyorduk arkadaşlar. Bunları daha önce Alice'yi söylemiştik. Maalesef Paribu'da olan arkadaşlarımız bu durumdan yararlanamamıştı. Alice'de iyi karlar elde etmiştik. Onun dışında arkadaşlar Paribu'ya da Galatasaray Coin'i söylemiştik. Onlara da faydalansın diye Galatasaray Coin de yüksek bir seviyelere çıkışlar yaptı. Ondan önceki videolarımızda ve gruplara söylediğimiz Win ve Dent gerçekten güzel güzel çıkışlar yaptı. Şu an bile Wind yirminin üzerinde, yüzde yirminin üzerinde kar vermiş durumda. Onun dışında şimdi Win da başlıyor. Dent'ten sonra Dent yüzde yirmi bir karda. Şu an Win da başlıyor. Onun dışında Alice'i söylemiştik. Alice ikinci söylediğimizde biraz bizi zarara uğratmıştı ama o da geri toparlanaraktan yine karlar vermeye devam etti. Bunun gibi arkadaşlar yine Telegram gruplarımızda, havuz gruplarında kripto ile ilgili bilgiler vereceğiz. Güzel spor kriptolar olsun, gerek diğer altcoin'ler olsun. Onları söyleyerekten sizlerin para kazanmasını sağlamaya çalışacağız arkadaşlar.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu hafta sonuna biraz dikkat etmemiz gerektiğini söyledik. CoinMarketCap'te bak bakacağız, takip edeceğiz. Ona göre hareketlerimizi yapmamız gerekiyor. Şu an için CoinMarketCap'te her geçen gün fiyatlar artıyor. Videomuzu çektikten sonra bile bir üç dört milyar dolar civarında artışlar sağlandı. Evet arkadaşlar, Kahraman İlker kanalım ücretsiz arkadaşlar. Abone olursanız, değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi yaparsanız bizlere sizlere daha çok faydalı ve güzel videolar çekmeye çalışırız. Emeğimizin karşı olarak videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve çevrenizdeki insanlara söylemeyi lütfen unutmayın. Onun dışında Telegram grubumuz olan gruplarımıza katılmak istiyorsanız bu videomun yorumlar bölümüne yorum yazmanız yeterlidir. Yine Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabına yazmanız da yeterlidir. Sizleri ücretsiz olan Telegram gruplarımıza alırız arkadaşlar. Bu videomun sonunda da Telegram adresimi vereceğim. Sizlerin değerli zamanınızı fazla almak istemiyorum. Lütfen videolarımı tek tek izleyin, dinleyin. Bunlar hepsi sizlere faydalı olacaktır. Tekrar bir yeni bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, them amateurs have to leave. Shooting stars across the galaxy. I